Hadi bakalım. Bölüm dört.
Honor, one of the highest honors that can be bestowed upon a knight is the title of Swordbearer. From that moment forth, you remain at your king's side as a guard and a servant, but much more than both. You become like a father. That is why for a sword-bearer, it is a deep sorrow when your king dies before you.
Wharton didn't draw the Gryphonheart Blade. He drew a fake. Sahte kılıç. Gerçeğini bulacağız.
Bu şekilde de ölünmez ki lan oyunda, zor. Ha, bunları bu dalavereleri yapamıyorduk değil mi? Yani niye böyle bir tembel oynuyorum? Neyse, sorun yok. Hiç problem yok. Sıkıntı yok. Lan ben de Resurrection skill niye yok dedim. Equilibrist kendi yapmış değil mi o büyüyü? Muhtemelen. Ya hepiniz sağ tıklayacaksınız. Bitecek işte. Bad new mu? Bence iyi.
Hadi be, cidden mi? Anasına da helal olsun. Bir şey diyeyim mi? Hiçbir acelem yok. Böyle aheste aheste ilerleyeceğim. Hiç sıfır. Bu arada şeyim, ooo, manası bitmiş lan bunun. Biter tabii. Böyle olacak şimdi. Seni biz biraz güçlendirelim. Bu zaten paket olacak. Ya şunu bir alsana şu araya. Kardeşten gel şöyle. Köpek. Hoş geldin Arsun. Şimdi bu hero'lara hiç şey yapma, bakma, bunlar şey. Fantezi, çüş diyeceksin zaten. Şimdi gösterelim. Hı. Unlut level otuz. Bu Campaign Hero'su level otuz. Campaign Hero'su level otuz. Level yirmi altı, level yirmi yedi. Şu an ordu yok, sadece hero'larla ilerliyoruz şu an bu görevde.
Ve şu an öyle hardcore şey oynamıyorum yani. Zorluk yaşamadan hardcore oynamıyorum. Baksana skill'ler falan artık bu. Dedim ya artık bu başka bir level'a geçti bunlar yani. Ha tabii yaratıkları, güçleri falan filan da ona göre falan tabii oyunda. Çok level ya. O detayları boş ver. Çok fazla level bunlar. Ama ve yine de zorlandım. Baksana karşı iki yüz altmış yedi okçu, toplam seksen Griffin de kolay bir hamleyle bu işi çözüyoruz. Her campaign aynı şeyde gitmiyor tabii ki. Aynı şekilde. Bura kalabalık Artun. Bu, bu, bu küçük detayları boş ver. Ay otokombat'a verdim. Şunu onları atmana gerek yok. Canımın içi, atma atma. Otokombat zaten şey yapıyor, gerek yok.
Bir tane de böyle bir map tasarlayacağım. Artık bir tane senaryo. Üşenmezsem. Böyle bol güçlü, bol böyle zenginli birkaç kaleli başlayacaksın. Orada da zorluk şey olacak tabii ki. Şey zorlu olacak. O kargaşayı yönetmek. Etraf, orduların çok güçlü, etraf çok za- zayıf. Şaka gibi değil mi? Her campaign zor değil zaten. O yüzden ben kendi modumda oynama gibi bir düşüncem var. Kendi modumda oynarsam şöyle yapmam lazım artık. Bütün görevleri kendim düzenleyeceğim. Hepsini. O biraz yorucu, sıkıcı bir şey iş olabilir de. Hani anca öyle olur yani.
Bir de oyunu Champion'da oynama fikri çık aklımdan. Bak Champion'da birkaç tane görev çok zor. Birkaç tane. Geneli bak Champion'da N C'ler daha zor. Yapay zeka kolay. E çok güzel çünkü. Sen daha bir, oyunu bilmiyorsun ki. Hiç fikrin yok senin oyuna dair hala. Açıkçası pek. Ver otokombata ne olabilir ki en kötü ya. Tek başına açıp baksan aslında çok tatlı olur ya. Böyle dur ya bir yarım saat bir gireyim. Bir, bir şeyler öğreneyim. Bak şey bile şu an çok hani mutlu biraz. Fiore. Çünkü öğrendikçe bir şeyleri daha çok keyif veriyor. Oyun çok hızlı açılıyor. Her şey çok hızlı. Oyunu Türkçe yapmışım. Haritaları ben tasarlıyorum. Modu ben yapıyorum. Herhangi bir internet tarayıcısı tabından daha az işlem, daha az kaynak harcıyor. Ve Valorant oynarken bir şey yaparken de oynayabiliyorsun. Daha ne? Senaryoları da kendimiz yaratıyoruz. Ne?
Sir Wharton seized control of most of Paledra while Lysander was away.
Load, bir dakika dur. Ne oluyor oğlum, bir dakika dur. E, alt kat falan vardı. Ve level sınırı otuz üç mü? Bak bunların load'unu ediyorum. Doğal olarak. Bu ha, çok da kısa görevmiş. Dur. Bunlarda load tabii ederim. Aşağı inemeyeceğiz. Aa, görev <laughs> değil, görevcik bu. Oğlum deli misiniz?
Yok, bu görev ultra hardcore ötesi kısaymış. yüz bin experience da nerede kasayım bu? Dur şunların önünü açayım, şunlarla savaşayım ya ilerlemeden önce. Ya bu kadar da <laughs> olmasın yani. Senaryo şey, bir tane eleman Gryphonheart kılıcını kınından çekebilip hak iddia ediyor. Çünkü o sadece o soydan gelenlerin yapabildiği bir şey, tamam mı? Bizim karakterimiz de ama yalan olduğunu biliyor. İşte bütün lordlar bunlara şey yapmaya başladı. İşte o adamın yanına geçti. Aa, o kılıcı gerçekten kınından çıkarabildiyse o öyle biri diye. Konu bu. Expansion'ların isimleri The Gathering Storm ve Wind, Wind of, Winds of War. Artun, eğer varsa aranızda öyle bir kuduz, hayatında hiç yaşatmadığı bir tecrübe yaşatabilirim birine. Yani muhtemelen bir oyunda yaşamamışsınızdır. Bizim nesilden yöntemler çıkıyor bunlar. Winds of War campaign'i şöyle. beş hero'nun beş ayrı campaign'i var. Birkaç bölümden oluşan. altıncı görevde o kastığın beş hero birleşiyor. Hexis diye bir büyücüye karşı savaşıyorsun. Birkaç bölümlük. Sadece hani campaign'sel özel itemları var. Onlar da geliyor finale. Ne şekilde kastıysan o beş hero'yu o şekilde oynuyorsun final görevinde. beşi toplanıyor. Öyle ben de yaratabilirim senaryo serisi. beş görevden oluşan.
Hoş geldin Türker. Ama biliyorsun sadece şey Gathering Storm'da. Winds of War'da şey şeklinde o biliyorsun Türker. Winds of War'da yine kasıp finale gidiyorsun. Ama onda da şey oluyor ya. E, o kastın beş taraftan birini seçip diğer dört tarafa karşı savaşıyorsun. E, o da güzel aslında da ne bileyim ya. O da güzel aslında. O da fena değil. Dur. No, bunu yenince görev bitiyor. Yürü git şuradan ya. Ama bir şey diyeceğim. Uzatmaya gerek yok ya. Şu ağaca gidip tıklayayım. Bitsin. Ulan Türker o kadar oynadı. O benim harika tasarımlarından haberi yok Türker'in. Biliyor musun Artun? Fikri yok. Oğlum hepsini oynayacağım zaten. Hepsini. Ver level'ı ya. Şuraya bak. Biraz şey yani level'ı level'ı. Boş ver. Tamam, geçiyoruz bu görevi. Hemen hızlıca final görevine geçelim. Bu kısacık çünkü. Bu ne? Şey oynuyorum böyle quick combat açıyorum. Kazandık gerçi, tamam. Bunu okudum değil mi?
Sir Wharton seized control.
Şuraya bak. Çok kısaydı.